Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar bin elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi iki mobil hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki mobil ee, hakkında bilgilerimize geçmeden önce dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. E, eFootball mağazasına gelebilecek olan ikonlar hakkında o videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Konami P E S iki bin yirmi bir Mobil'e resmi bir bildirim gönderdi eFootball iki bin yirmi iki Mobil hakkında ve MyClub parası hakkında. Hemen şöyle baktığımızda e, göreceğiz arkadaşlar. Ronaldo Nazario, yani arkadaşlar fenomen Ronaldo, yani Brezilyalı Ronaldo da diyebiliriz. Arkadaşlar Brezilyalı Ronaldo hakkında da sızıntı bilgiler çıkıyor. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz şimdi. eFootball iki bin yirmi ikide MyClub parası hakkında arkadaşlar şöyle bir bildirim göndermiş Konami. iki bin yirmi iki ilkbaharında yayınlanması planlanan eFootball iki bin yirmi iki güncellemesinin bir parça Club paralarında şu değişiklikleri yapacağız. MyClub parası eFootball parası olarak adlandırılacak. Artık MyClub parası diye bir şey olmayacakmış. eFootball parası diyecekmişiz. Bir kullanıcının sahip olacağı eFootball parası, yani MyClub parası da diyebiliriz. Ee, ücretli ve ücretsiz miktarın en fazla dokuz, e, dokuz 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 yani dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olacakmış arkadaşlar. Geçelim. Bir kullanıcının sahip ola-, e, olabileceği ücretli eFootball parası miktarı en fazla, buraya okumuştuk. E, para miktarından daha fazla sahip olan kullanıcılar bu paraları elinde tutmaya devam edebilir diyor. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz veya daha fazla paranız varsa daha fazla futbol parası satın alamayacaksınız diyor. E, baktığımızda da ücretli futbol parasından daha fazla, e, tamam, buraları okuduk. Yani arkadaşlar MyClub parasının adı değişecekmiş ve en fazla da bu kadar MyClub paramız olabilirmiş.
Şöyle geçelim bir diğer bildirimimize. eFootball iki bin yirmi iki güncellemesi hakkında bilgi diyor. eFootball P E S iki bin yirmi bir mobil sürü-, sürümü eFootball iki bin yirmi ikiye güncellenerek beraberinde eğlence dolu yepyeni bir futbol sezonu getirecek diyor. Şimdi Konami'den bir resmi açıklama gelmişti. Resmi açıklamasında artık mobilde ana ligi göreceğiz diyorduk arkadaşlar. Onlar hakkında bilgiler vereceğim ve yeni animasyonlar hakkında bilgiler vereceğim. Bu güncelleme hakkında daha önceden bilgi vermediğimiz için tüm iştenliğimizi özür dileriz diyor. Acaba buna özelde bir telafi ödülü gelebilir mi? Gelir arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere oyunun, e, Kasım'ın on birinde çıkmasını bekliyorduk. iki bin yirmi bir Kasım'ın on birinde çıkmasını beklerken ilkbahar aylarına kadar, yani Mart, Nisan, Mayıs ayına kadar, hatta Mart ayını da geçelim. Nisan, Mayıs, hatta diyebilirim ki Haziran ayına kadar oyun uzatıldı. Daha belli bir tarihte yok ortada. E, yirmi beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde eFootball iki bin yirmi iki Mobil resmi web sitesini güncelleyerek eFootball iki bin yirmi ikiyi oynamak için gereken özelliklere ekledik diyor. Son duyurumuz ardından biraz zaman geçtiğini göz önünde bulunduracak olursak hangi oyun varlı-, e, varlıklarının taşıyacağını ve sürecin nasıl gerçekleşeceğini görmek için oyun içi varlıkların ve diğer verilerin taşınması bölümüne mutlaka göz atmanızı tavsiye ederiz diyor. Şöyle baktığımızda da resmi eFootball iki bin yirmi iki mobil web sitesine giriş yapabiliriz arkadaşlar. Buradan tıklayarak güncellemenin dönemine gelecek olursak daha sonraki bir tarihte ayrıntılı bilgi paylaşacağız diyor. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdi arkadaşlar resmi eFootball iki bin yirmi iki mobilin web sitesine tıkladığımızda bize oyunun gereksinim sistemlerini, e, her şeyi göstertiyor. Ama oyun arkadaşlar diyebilirim ki çoğu cihaz, hatta elinizdeki oynadığınız cihazlar bile kaldırır. E, iki gigabayt RAM gerekiyor. yedi nokta sıfırlık bir sürüm gerekiyor arkadaşlar. Android sürümü veya da iOS sürümünü de gerçekleştiriyor. Ama Android için yedi nokta sıfırlık bir sürüm gerekiyor. Bunu da söyleyeyim çünkü bazı, e, telefon sürümleri dört nokta iki nokta ikide kalıyor. Bazıları beş nokta yedi nokta sıfırda kalıyor. Tabii ki de bunlar biraz eski cihazlar. Bunu da belirtmek isterim. Elinizdeki cihazın da arkadaşlar Android ise sürümüne bakabilirsiniz ayarlar kısmından. Şimdi arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere P E S iki bin yirmi bir mobildeyken bir anlaşmalar imzaladı. Mesela Neymar'la bir anlaşma imzaladı. Santos takımıyla bir anlaşma imzaladı. Ki Santos takımını neden dile getiriyorum? Bildiğiniz üzere arkadaşlar Brezilya takımındaki en iyi takımlardan birisi olan Santos takımında Neymar gibi, Pele gibi efsane isimler oynadı. Ki şöyle baktığımızda da Brezilyalı Ronaldo da arkadaşlar bildiğiniz üzere son-, e, sonuçta arkadaşlar adında da söylediğimiz gibi Brezilyalı. Ee, onun da arkadaşlar oyuna gelmesini bekliyoruz. FIFA ile bir, e, yanlış bilmiyorsam bir anlaşma imzalamadığını biliyorum arkadaşlar ki gazete haberlerini resmi bir şekilde göstereceğim. Hemen o zaman resmi bildirimlerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Ronaldo Nazario'nun Real Madrid ikon kartını görüyorsunuz. yüz bir derecesindeki ilk seviyesi doksan dört. Maxladığımızda doksan dokuz ve takımımızın logosunu Real Madrid yaptığımızda doksan bir derece, pardon yüz bir derecesine kadar yükselen bir oyuncu. Brezilya formasıyla, yani Brezilya'nın ikon kartı olarak da gelebilir arkadaşlar. yüz üç derecesindeki santrafor kartı ile. Bir de arkadaşlar son olarak Real Madrid'in bir diğer ikon kartını da göstereyim. İlk seviyesi doksan altı, pardon doksan dört. Maxladığımızda doksan dokuz ve takımımızın logosunu arkadaşlar Real Madrid yaptığımızda yüz iki derecesine kadar yükselen bir oyuncu. Bir de arkadaşlar santrafor e, oynuyor bildiğiniz üzere, yani forvet oyuncusu. İlk seviyesi doksan altıdan da başlayabilir, doksan dokuz yüz ikide olabilir, bunu da söylemek gerekirse. Ee, şöyle arkadaşlar bir diğer kartını da görüyorsunuz. Maxladığımızda yüz derecesine kadar yükselen bir oyuncu. İlk seviyesi doksan beş, maxladığımızda doksan sekiz ve takımımızın logosunu e, seçtiğimizde yüz derecesine kadar yükselen bir oyuncu. Konami arkadaşlar Ronaldo Fenomen, yani eFootball iki bin yirmi iki ile ilgili bir bildirim var. Yabancı sitelerde bunu da göstermek istedim. Ee, yani demek ki bir anlaşması var. Sızıntı bilgilerde de bunu söylemek istedim. Resmi bilgilerdir. Konami'nin resmi yayınladığı görselleri de göstermek istedim. Artık yeni oyuncu kartları dört tane olmak üzere hepsini de göstertelim dedim. Şimdi arkadaşlar Konami bedavadan Brezilyalı Ronaldo'yu verebilir mi? Veyahut da Rashford bedavadan dağıtılabilir mi? Hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ama önceden şunun bildirimini vermek istiyorum. Konami'nin eFootball iki bin yirmi iki mobil çıktığında bizlere bir thank you kampanyası, yani bir teşekkürler kampanyasının getirebileceğini yüzde yüz garantisini verebilirim. Çünkü oyun bir yıldan daha fazla sürede çıktı. Yani bir buçuk iki yılı, ikinci yılına dayanacak neredeyse. Ve hala oyun çıkmadı sonuçta. Ve bu oyunun arkadaşlar nasıl söyleyeyim, Konami buna özel bir telafi ödülü olarak bizlere bir MyClub parasının giriş kampanyası olarak, ama eFootball iki bin yirmi iki mobil çıktığından bahsediyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmak istemiyorum bu konuda. Ee, Brezilyalı Ronaldo da arkadaşlar oyuna gelebileceğini söyleyebilirim, ekleneceğini söyleyebilirim ama bedava bir şekilde verilir mi konu olarak bilemem o konusunu, ama diyebilirim ki giriş kampanyasında Konami'nin artık MyClub'da biraz kesenin ağzını açabileceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, resmi bildirimimiz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlerin büyük desteği vermiş olursunuz.
Şunu da deyip videomuzu noktalandıracağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere otuz Mart'ta çekilişimiz sona eriyor. Bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağız. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bildiğiniz üzere her ayın başında bir çekilişimiz bas-, başlıyor. Her ayın sonunda da arkadaşlar bir çekilişimiz sona eriyor. Ee, kanalımızda devam eden bir etkinliğimiz var böyle. Sizler de böyle etkinliklerden, böyle kampanyalardan, kanalımıza özel kampanyalardan, çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız ve böyle çekilişlerden en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri yani o zili açmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.